Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Solskjaer Rashford için devreye girdi. Beşiktaş Manchester United'ın yıldızını istiyor. Beşiktaş transfer çalışmalarına hız verdi. Solskjaer Manchester United'da birlikte çalıştığı ve yeteneklerini yakından tanıdığı Rashford'ı Beşiktaş'a kazandırmak istiyor. Daha önce adı Galatasaray ile anılan İngiliz futbolcu için Solskjaer hem oyuncuyla hem de kulübüyle görüşmeler yapıyor. Beşiktaş yönetimi de bu transfer için gerekli şartları değerlendirmeye almış durumda. 2024-25 sezonda Manchester United formasıyla tüm kulvarlarda 24 maça çıkan Rashford 7 gol 3 asistlik performans sergiledi. İngiliz yıldızın adı zaman zaman transfer dedikodularına karışsa da şu ana kadar takımından ayrılığına dair somut bir gelişme yok. Solskjaer Beşiktaş'a gelir gelmez takımı güçlendirmek adına önemli adımlar atmaya başladı. Rashford gibi dünya çapında tanınan bir oyuncunun transfer edilmesi Beşiktaş'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'daki hedefleri için oldukça avantajlı bir durum olabilir. Transfer süreciyle ilgili detaylar önümüzdeki günlerde netleşebilir. Beşiktaş taraftarları bu potansiyel transferi heyecanla takip ediyor. Manchester United'ın efsanesi ve eski teknik direktörü Solskjaer'in Rashford'u Beşiktaş'a ikna etmek için devreye girdiği bildiriliyor. Solskjaer'in hem Rashford ile olan yakın ilişkisi hem de siyah beyazlara duyduğu sempati nedeniyle bu transferde anahtar rol oynayabileceği ifade edildi. Rashford 12 Aralık'tan beri United forması giymiyor ve 5 gün sonra Ruben Amorim'in onu Manchester City'deki 2-1'lik galibiyette kadrodan çıkarmasının ardından yeni bir meydan okumaya hazır olduğu söylendi. Rashford'un İngiltere milli takımının antrenman nedenleriyle kadrodan çıkarıldığını söyleyen ve United'da tekrardan oynamaktan mutluluk duyacağını söyleyen Amorim ile ilgili bir sorun yok gibi görünüyor. Çarşamba günü Rashford kadroyla tekrar antrenmana çıktı ve Amorim'in Rangers'ın Avrupa Ligi'ndeki ziyareti için hazırlıkları denetlemesini izlerken takım arkadaşlarıyla şakalaşarak mutlu göründü. Rashford birkaç kulübün ilgilendiği Suudi Arabistan'a kalıcı bir transfer yapmamaya karar verdi ve diğer seçenekler araştırılıyor. Borussia Dortmund'a yapılan bir kiralama anlaşması potansiyel maliyet nedeniyle askıya alınmıştı. United Dortmund'un Rashford'un haftalık 365 bin euroluk bedelinin bir kısmını ödemesini istiyor. Dortmund ayrıca Rashford'un tercih ettiği sol kanat pozisyonda oynayan Jamie Gittens'e de sahip. Milan'a kiralamak işe yaramadı çünkü Manchester City'den sezon sonuna kadar Walker'ı transfer ediyorlar. Milan, Brexit ile ilgili bir kural uyarınca transfer döneminde yalnızca bir İngiliz oyuncuyu transfer edebildi. Barça'nın 27 yaşındaki oyuncuya olan ilgisi sürüyor. Ancak mali sıkıntıları anlaşmayı özellikle zorlaştırıyor ve önce satış yapmaları gerekebilir. Rashford 30 Aralık'ta United'ın Newcastle'ı 2-0 yendiği maçta kadrodan çıkarıldıktan sonra sadece bir kadroda yer aldı. Ancak yedek olarak kadroda yer almadı.
Oldukça basit. Rashford, Fransa, İspanya ve İtalya'daki her üst düzey kulübe teklif edildi. Lig 1'de Paris Saint-Germain, Monaco, Marsilya temas kuruldu. Premier Lig'de Brighton ile karşı karşıya gelindiğinden beri İngiliz uluslararası oyuncuyu iyi tanıyan Roberto De Zerbi tarafından yönetiliyor. Bu yüzden bunun mümkün olup olmadığını araştırdılar. Ancak Rashford'un maaşı büyük bir engel teşkil etti. Kanat oyuncusu ayrıca Avrupa'da oynayan bir takıma katılmayı tercih ederdi. Ancak bu sezon Marsilya için durum böyle değil.